İ H T Vizyon Akademi öğrencileri, rakip elemeye devam ediyoruz. Başka bir soru karşımızda. Alkollü araç kullanan iki kişi yakalandı. Alkollü araç kullanan iki kişi yakalandı. Cümleyi bir inceleyin. Alkollü araç kullanan iki kişi yakalandı. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Alkollü araç. Aracı mı alkollü kullanıyoruz? Yoksa benzinli araç, alkollü araç diye ayrılıyor mu? Bakın bir anlam çelişkisi var. Aracı alkollü kullanan, alkol kelimesini buraya koyacağız. Aracı alkollü kullanan iki kişi yakalandı. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Her Allah'ın günü ders çalışıyoruz demiştik sınıfta. Her Allah'ın günü ders çalışıyoruz. Her Allah değil, ne yapacaktık? Allah'ın her günü ders çalışıyoruz şeklinde. Sözcükleri doğru yerde kullanmamak farklı anlamlara neden olduğu için anlatım bozukluğuna neden oluyor. Bu soruda böyle karşımıza geldi. Sözcükleri doğru yerde kullanacağız. Yanlış yerde kullanmak anlatım bozukluğuna yol açar. Anlamla ilgili bir anlatım bozukluğuydu bu. Başka bir soruya geçiyoruz. Kardeşim et yemeklerini, ben sebze yemeklerini severim. Bakın, seven kişiler kardeşim ve ben. Yüklem bir tane, özne iki tane. Gördünüz mü sevgili öğrenciler? Kardeşim et yemeklerini severim, ben sebze yemeklerini severim. Doğru bir ifade mi? İki öznenin aynı yükleme bağlanması anlatım bozukluğuna yol açmış mı? Kardeşim et yemeklerini severim, ben sebze yemeklerini severim. Mantıksız olduğunu hemen anladık. Kardeşim et yemeklerini sever, ben sebze yemeklerini severim şeklinde. Buraya koyduğumuz öge yüklem bildiğiniz gibi. O zaman bu cümledeki anlatım bozukluğunun sebebi yüklem eksikliği diye soruyu cevapladık. Benzer örnekleri de sınıfta çözmüştük. Devam edelim. Başka bir anlatım bozukluğu. Anlatım bozukluğu olanların alttaki bulutun içine numaralarını yazacağız birlikte. Başka bir uygulama arkadaşlar. Hepsinde anlatım bozukluğu yok. Olanları bulalım birlikte. Kütüphaneden aldığı kitabı geri iade etti. Bir düşünün birkaç saniye. Kütüphaneden aldığı kitabı geri iade etti. Geri sözcüğü gereksiz dediğinizi duyar gibiyim sevgili İ H T Vizyon öğrencileri. İade etmek zaten geriye olur diye sınıfta olsaydık şimdiye birkaç kişi bağırmıştı. Hepsi oradan çözmüştü tabii ki. Kütüphaneden aldığı kitabı iade etti diyeceğiz. Geri sözcüğüne gerek yok. Bu cümlede gereksiz kullanım var. Bu cümle duru değildir. Aşağıdakilerden hangisi duru değildir diye sorulsa bu, bu soruyu böyle çözebilirdik. İkinci soruya geçelim. Yani biri kutucuğun içine yazdık, bulutun içine. Okulun camını kimin kırdığını araştırıyorlar.
Arkadaşlar gizli özne var. Onlar araştırıyorlar. Özne yüklemde herhangi bir sıkıntı yok. Okulun camını kimin kırdığını araştırıyorlar. Herhangi bir anlatım bozukluğu söz konusu değil. O yüzden ikinci cümlede anlatım bozukluğu yok. İkiyi kutucuğa yazamadık. Başka bir soruya geçtik. Ben ve arkadaşlarımın, arkadaşlarım hep aynı yerlere gider. Bakın yine özne iki tane, yüklem bir tane. Ben ve arkadaşlarım hep aynı yerlere gider. Mantıklı bir yükleme bağlandı mı? Oysa birinci tekil ve üçüncü tekil yüklem birinci çoğul olmak zorunda. Ben ve arkadaşlarım hep aynı yerlere gideriz şeklinde kişi uyuşmazlığı var. Bu soru sizin için çok kolay olacak. Okurken dikkat ettiğimizde çıkıyor. Çok fazla karşılaşmıyoruz çok basit bir soru olduğu için. Evin duvarlarını boyayıp her yeri temizletildi. Evin duvarları boyayıp, duvarlarını boyayıp her yeri temizletildi. Bakın arkadaşlar, boyayıp da buraya üçü de yazalım geçmeden dördüncü soruda düşünün birkaç saniye. Evin duvarlarını boyayıp temizletildi. Bakın burada edilgenlik eki yok. Edilgen eki neydi? In, ıl diye kodlamıştık. In, in, un, ün, ıl, il, ul, ül ve n, l harfleri olabilir. Burada edilgenlik eki var mı? Hemen bir bakın. Temizletildi. İl ekini gördünüz mü? Bu edilgen, bu ise etken. Çatı uyuşmazlığı çok fazla karşılaşmadığımız bir soru tipi. Düzeltelim. İkisi de etken ya da ikisi de edilgen olacak sevgili öğrenciler. Evin duvarlarını boyatıp, boyatılıp, evin duvarları boyatılıp her yeri temizletildi şeklinde ikisini de edilgen yapacağız ya da ikisini de etken yapacağız. Evin duvarlarını boyayıp her yeri temizledi şeklinde düzelteceğiz. Çatı uyuşmazlığı diye karşılaştık. Dördüncüyü de kutucuğa yazdık. Beşinci sorumuz ve son sorumuza bakalım. Fotoğraflara uzun uzun baktı ve duvara astı. İki cümle, öge eksikliği olabilir. Hemen dikkat. Kim fotoğrafa uzun uzun baktı? O. Kim duvara astı? O. Öznede sıkıntı yok. Fotoğrafa uzun uzun baktı. Fotoğrafa duvara astı. Olmadı değil mi? Fotoğrafı. Neyi duvara astı? Fotoğrafı. Neyi sorusu hangi öğeyi veriyordu bize gençler? Nesne. O zaman bu cümlede de nesne eksikliği var. Beşinciyi de kutumuza yazıyoruz. Bu şekilde anlatım bozukluğuyla ilgili birlikte soru çözdük. Devam edeceğiz. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Durmak yok. İ H T Vizyon öğrencili olarak başaracağız.